Merhabalar. Nisan ayının başlarında emekli Büyükelçi Daryal Batıbay, Uluslararası İlişkiler Konseyi'nin online dergisinde Kıbrıs, Doğu Akdeniz enerji meselelerini kapsayan bence son derece önemli bir yazı yayınladı. Bugün bu söyleşinin enerji ve Doğu Akdeniz'le ilgili bölümlerini yayınlayacağız. Bana ilginç olanı, biz bu söyleşiyi yaptıktan hemen sonra Mısır'daki yarı resmi El Ahram gazetesinde Mısır yönetiminin de görüşlerini yansıttığını düşündüğüm, tabii bu spekülatif olarak görülebilir, önemli bir yazı yayınlandı ve bu yazıda Mısır yönetimi Türkiye'ye aslında biraz e, zeytin dalı uzatıyor. Aradaki sorunların halledilmesi gerektiğini, işbirliğinin e, yolunun açılması gerektiğini öneriyordu. E, Sayın Batıbay'la ben bu konuyu da görüştüm. Kendisi de bu yazının çok önemli olduğunu düşünüyor. Fakat tabii daha kapsamlı olarak arka planda neler olduğunu öğrenmemiz de gerekiyor tam bir değerlendirmede bulunmak için. Şu soruyla başladık. Ben Kıbrıs'la ilgili konuşmamızın ardından Daryal Bey'e Doğu Akdeniz ve enerji konularındaki görüşlerini sordum. Kendisi de bu şekilde cevapladı. Enerji meselesi. Gene bu Uluslararası İlişkiler Derneği e, Konseyi dergisinde yazdığınız yazıda Kıbrıs çevresinde bulunan enerjinin aslında çözüme yönelik bir potansiyel taşıdığını, fakat burada da maalesef tam tersine iyiden iyiye hatta çatışma ihtimalini arttıran bir olumsuzluğa gittiğini söylüyorsunuz. Onu ne olabilirdi, ne oldu? Ve bundan sonra ne olacak? Hele fiyatlar çökmüşken.
Evet, yani tabii bu e, koronavirüs salgınıyla dünya enerji e, piyasası alt üst oldu. Fakat e, yani görülebilir bir gelecekte bu virüsün yol açtığı ekonomik daralmayla da daralmanın da etkisiyle enerji fiyatları çok düşük kalacak dünyada. Yani bu artık bütün bu konudaki uzmanların e, paylaştığı bir görüş. Dolayısıyla tabii petrole petrol fiyatı gazın da fiyatını büyük ölçüde belirlediği için e, Doğu Akdeniz'deki gaz kaynaklarının e, üretilmesi, fakat daha da önemlisi uluslararası alanda pazarlanması giderek daha güç gözüküyor.
Evet.
Ve bakın e, büyük petrol şirketleri birer birer Kıbrıs'ın etrafındaki münhasır ekonomik bölgedeki faaliyetlerine, çalışmalarını ertelediler. Şu anda hiçbir faaliyet kalmadı, devam.
Evet.
E, niye? Çünkü petrol fiyatları çok e, düşük kalacak. İkincisi, enerji şirketlerinin mali durumları oldukça bozulmaya başladı. Üçüncüsü de Doğu Akdeniz'de tabii denizin dibindeki e, gazı çıkarmak. Fakat daha da önemlisi pazarlamak pahalı bir operasyon gerektiriyor. Yani dünyada enerji talebi, gaz talebi azalırken Doğu Akdeniz gazının çekiciliği de kaybolmaya başladı. Bunları nasıl pazarlayacaksınız? Hadi çıkardınız diyelim, maliyeti yüksek bir operasyon çıkarması gazı. Yani biliyorsunuz iki seçenek var gazı pazarlamak için. Birincisi sıvılaştırma tesisi kurup tankerlerle taşımak. İkincisi de boru hattıyla ulaştırmak. Şimdi Kıbrıs açısından böyle bir sıvılaştırma tesisi kanıtlanmış rezervlere göre aşırı pahalı bir yatırım. Yani ekonomik akıllı olmayan bir yatırım.
Evet.
sekiz dokuz milyar eurodan, avrodan söz ediyoruz. Onun için Rum yönetimi çok hevesli bir şekilde İsrail ve Mısır'la da birlikte bu üçünün de gazını Kıbrıs, oradan Girit, Yunanistan üzerinden Avrupa'ya taşıyacak bir Doğu Akdeniz boru hattı, East Med Pipeline denen bir boru hattı da ön ayak oldu. Böyle hükümetler arasında da bu anlaşmalar yapıldı biliyorsunuz falan. Fakat bugünkü konjonktürde bunun olurabilirliği yok. Ekonomik akla uygun değil çünkü.
Evvelce de değildi yani. Sadece bugün fiyat çöküşü nedeniyle değil.
Hayır, bir kere bin dokuz yüz kilometre, bin dokuz yüz kilometrelik bir boru hattından söz ediyoruz.
Evet. Evet.
yedi sekiz milyar euroluk bir yatırım gerektiriyor. Bu yatırımı bugünkü petrol e, enerji piyasasındaki koşullar nedeniyle ışığında yapacak, bu yatırımı yapacak hiçbir petrol şirketi yok. Ee, sadece e, maliyet de değil, bir de teknik ve fiziki güçlükler de var böyle bir boru hattını döşemek için.
Peki.
Onun için buna Batılılar East Med Pipeline değil, bazıları East Med Pipe Dream, yani hayal diyor.
E tabii. Tabii. Hayal. Doğru.
Adı bu, böyle bir hayal bu yani.
Peki. E, o zaman şimdi şunu merak ediyorum tabii. Yani bu hakikaten ciddi çatışma potansiyeli olan bir şeydi. Yani Türkiye oraya savaş gemisi gönderdi, arama gemilerini gönderdi. Sonra e, işte Avrupa Birliği'nin çeşitli ülkeleri Türkiye'nin yaptıklarına karşı çok sert bir dil kullandılar vesaire. E, şimdi iş bugün nasıl olsa bunun hani ekonomik gerekçesi ortadan kalktığına göre en azından geçici olarak olay e, bugünden Türkiye ile Avrupa Birliği arasında daha farklı bir noktaya getirilebilir mi?
Yani biz çatışmayı nasıl önleyeceğiz?
Yani e,
Çünkü bir de işin Libya boyutu var.
çatışmayı nasıl önleyeceğiz?
Bu buna bağlı olarak da çıktı.
E, güzel. E, bence yani Türkiye olarak bu konuda e, böyle tek taraflı şeyler, faaliyetlere giriştik biliyorsunuz. Şey, araştırma gemileri sayısını da arttırarak.
Evet.
Bence e, yani öyle bir noktaya geldi ki bu koronavirüsü, salgını, onun sonrasındaki ekonomik daralma dünyada biraz daha artık e, böyle rahat edip geriye doğru bakabiliriz. Çünkü e, ve de bu faaliyetleri, bu tek taraflı yaptığımız Türkiye olarak faaliyetleri ara verebiliriz. Çünkü yani Doğu Akdeniz gazının artık çıkarılması, yani bizim dışımızda çıkarılması ve pazarlanması gündemde değil artık. Yani bunu görmemiz lazım. Yani onun için biz bir şey yaptık, bayrak dolaştırdık Doğu Akdeniz'de. Türkiye en büyük, en uzun sahili olan ülke olarak bu işin dışında bırakılamaz mesajını verdi.
Evet. Tabii zirvelere davet edilmiyor.
Evet, hatta tabii belki onu da konuşacağız. E, Libya ile yaptığımız anlaşma da bu Doğu Akdeniz boru hattının e, gerçekleşmesini e, engellemek için atılmış bir adımdı.
Engelleme. Bir, bir de bizde Mavi Vatan projesi var.
Yetki alanları paylaşımı mutabakatı Libya ile onun için atılmış bir adımdı. Ama yani dediğim gibi bence şu artık gelinen noktada biraz ara verelim ben benim görüşüme göre. Çünkü bir, hiçbir kimse artık Doğu Akdeniz'de görülebilir bir gelecekte enerji faaliyetinde bulunmayacak. Doğu Akdeniz'in büyük bir şansı yok e, görünebilir bir gelecekte. Onun için yani Türkiye'nin e, mesajını verdi aslında Türkiye bugüne kadar giriştiği faaliyetlerle. En sahili olan, evet bence öyle, en uzun sahili olan ülkenin dışında o dışlanarak Doğu Akdeniz gazı çıkarılamaz, pazarlanamaz mesajını gayet açık olarak verdi.
Başarılı olduğunu düşünüyor musunuz?
Ama zaten e, gelişmeler bunu güncel bir konu olmaktan çıkardı bizim dışımızdaki nedenler.
O zaman e, son olarak bir şey sormak istiyorum. E, siz de değindiniz. Libya ile yapılmış olan anlaşma bu bağlamda sizce ne anlama geliyordu?
Yani ne yaptık Libya'yla? Bir e, deniz yetki alanları sınırlandırması yaptık, değil mi?
Evet.
Böyle bir mutabakat ve de e, öyle bir yetki alanları tanıdık ki karşılıklı olarak birbirimize e, bu Doğu şey e, boru hattının, Doğu Akdeniz boru hattının Türk e, münhasır ekonomik bölgesinden geçmesi zorunluluğunu getirdik. Dolayısıyla bir engel koymuş olduk. Tabii e, Libya'da biliyorsunuz karmakarışık bir durum var.
Evet.
E, Libya'nın uluslararası tanınmış hükümeti iki bin on dokuz Mart'ından beri bir Hafter denen bir e, savaş lordu diyorlar biliyorsunuz. Onun e, onun güçleriyle, onun güçleriyle bir iç savaş halinde ve e, bu e, de e, fiilen kontrol ettiği alanda e, giderek başkent Trablus ve çevresine ile sıkışmaya başladı.
General, eski generali Libya ordusunun, evet.
E, tabii bu anlaşmayı Türkiye e, Trablus'taki hükümetle yaparken bir de bu hükümetin e, Hafter tarafından devrilmesini, sonlandırılmasını önlemek ihtiyacını hissediyordu. Çünkü gerileyen bir e, fiilen sahada gerileyen bir e, taraftı iç savaşta. Onun için de e, o, o Trablus hükümetinin de isteğiyle bir savunma işbirliği anlaşması da yaptı. Ve ona da dayanarak askeri yardım yapmaya başladı Trablus hükümetine. Ve yani bu geçen Aralık'tan bu yana geçen sürede bu anlaşmanın yapıldığı e, Türkiye'nin e, yardımı, askeri yardımı e, Libya iç savaşındaki dengeleri değiştirmiş gözüküyor.
Öyle gözüküyor.
Ne oldu? Yani bu General Hafter'in yürüyüşü şeye doğru, Libya'nın batısına ve Trablus'a doğru
Tra- Tra- Trablusgarp'a doğru yürüyüş, evet.
evet, durduruldu e, büyük ölçüde ve bir çeşit askeri denge sağlanmış oldu. Şimdi e, bence bundan sonra e, Türkiye'nin yapması, Türkiye olarak bir kere bir ateşkesi zorlamak ki e, yani kimsenin bu iç savaşı kazanamayacağı anlaşılınca bir ateşkes içinde elverişli koşullar sahada oluşturulmuş oldu.
Evet.
Yani Türkiye'nin rolüyle bu oluşturulmuş oldu bu rol. Türkiye bence bunu yapacaktır. Yap, yani akıl onu gerektiriyor. Ve de ondan sonra da bir siyasi çözüm için bir mekanizma ve de uluslararası büyük oyuncular da Avrupa Birliği, Rusya, Amerika falan. Yani bu Libya'daki bu çatışmaları durdurmak ve de bir siyasi çözüm arayışına girilmesinden yanalar. Eğer bu olursa tabii Türkiye aslında önemli bir rol oynamış olacak Libya'da.
Peki burada biliyorsunuz Türkiye aslında bir bakıma da Birleşik Arap Emirlikleri ile vekalet savaşı yapıyor, öyle değil mi? O nereden çıktı? Ya da niye?
Evet, çünkü Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri e, Hafter'in başlıca destekçileri. E, ama yani başka destekleyenler de var. Böyle gayri resmi, e, gayri nizami Rusya, Wagner denen, Fransa e, da öyle, onları destekliyor.
Wagner var Rusya'dan.
Ama buna karşılık İtalya mesela Trablus'taki hükümeti destekliyor. Yani Türkiye'nin bu oynadığı bence e, ve de sonucu etkilemede önemli olan rolünün aslında e, temelinde de Avrupa Birliği'nin bu dağınıklığı, bölünmüşlüğü yatıyor tabii. Avrupa Birliği böyle şey olarak, bir bütün olarak e, dahil olsaydı e, Türkiye'ye o alan kalmazdı. O siyasi diplomatik kalmazdı diye düşünüyorum.
Evet.
Ama yani onu akıllı kullandı Türkiye ve de e, yani Mısır'ın ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin askeri katkısını Türkiye'nin yardımı dengelemiş oldu.
Dengelemiş oldu. Evet. O zaman bir de tabii şu çok enteresan, çünkü Türkiye İtalya'yla da büyük gerginlik yaşadı Kıbrıs gazı nedeniyle, değil mi? Eni'nin gemilerine izin vermeyerek, halbuki şeyde Libya'da da birlikte gözüküyor. Dolayısıyla olay gene bu başta geldiğimiz perakendeci yaklaşım <laughs> galiba bu konularda da çok geçerli. Halbuki bir bütün halinde konuşulup tartışılmaması için de aslına bakarsanız görebildiğim bir neden de yok. Bunu, bu, bu nasıl, bu son sorum da bu olsun size.
Evet.
Bugünkü bu çatışmacılık, perakendecilik ortamından şeye nasıl geçeceğiz, geçebiliriz ya da mekanizması ne olur? Bu Libya'daki ateşkesin Türkiye tarafından sağlanması daha ileriki adımların atılmasının başlangıcı olabilir mi? Avrupa Birliği ile farklı bir diyalog kurulmasına yol açar mı? Ve e, Avrupa Birliği ile Türkiye'nin ilişkisine bu sefer gerçek anlamıyla bir stratejik boyut ekleyebilir mi? Eğer Avrupa Birliği diye bir şey kalacaksa.
Bence e, yani şey lafıyla e, Libya, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde böyle belirleyici rol oynayabilmek açısından yani e, öyle çok önemli değil. Orada e, Avrupa Birliği'nin istediği, yani Libya bir kere e, petrol ithali için yakın ve kolay bir e, şey kaynak. Onun harekete geçmesi. İkincisi de Libya'daki iç savaşın durup bir göç dalgasının önlenmesi. Zaten e, şeyle yani Avrupa'nın Avrupa Birliği'nin temel çıkarları bu iki noktada oluşuyor.
Bunlar.
Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde yani güvenlik boyutunu daha güçlendirmek mümkün tabii. Avrupa Birliği güvenlik alanında bir rol arayışında bildiğiniz gibi. Neden? Trump yönetimi yüzünden. Yani Trump yönetiminin NATO'ya olan yaklaşımı ve de Amerika'nın geri çekilmesi sonucu Avrupa Birliği bir de karşısında giderek daha böyle şey, daha nasıl diyeyim, şey bir Rusya var.
Amerika'nın geri çekiliyor olması.
Daha
Agresif bir Rusya var.
agresif ve de yani böyle bir Rusya'ya karşı özellikle Avrupa'nın, tabii Avrupa Birliği'nin doğu ve merkezi ülkeleri açısından çok ciddi bir şey, bir sıkıntı bu. Yani Avrupa Birliği bir güvenlik kimliği arayışı peşinde ama bu arada da tabii müthiş bir ekonomik krizin içinde bu virüs salgını dolayısıyla. Ama yani bu güvenlik arayışı bir yandan daha şey olan, daha güçlü bir Çin, uzakta da olsa, komşu bir daha şey olan bir Rusya, kendine özgüveni artmış bir Rusya ve daha kabuğuna çekilmekte olan bir Amerika karşısında biraz böyle kendini yalnız hisseder konumdayken Türkiye aslında işte terörizme karşı işbirliğinde, NATO içindeki işbirliği alışkanlıklarından da kaynaklanan ama siyasi bakımdan da farklı görüşler dolayısıyla ileri fazla gide götürülemeyen bir işbirliği potansiyeli var Avrupa Birliği ile. Bir PESCO var biliyorsunuz, Avrupa'nın kendi güvenlik şeyi.
Biliyorum, biliyorum, evet.
Ee, yani onunla daha yakın işbirliği imkanlarını bu yeni oluşmakta olan dünya konjonktüründe, ortamında bunu araştırmak, e, bu, bu işbirliğini geliştirmek. Bunu bir ölçüde yaptık mesela, IŞİD'e karşı işbirliği e, yaptık.
Evet.
E, ama e, işte bunu daha e, yani bu siyasi diyalogu güçlendirebilirsek e, Avrupa Birliği ile bu uluslararası konjonktür daha elverişli gözüküyor bana. Türkiye-Avrupa Birliği'nin güvenlik alanında işbirliğini arttırmak için. Onu demek istiyorum.
Peki. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.